Selam arkadaşlar, merhaba. Videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Piranha'nın tripodunun kutu açılışını yapacağız ve ön incelemesini yapacağız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ben bu tripodu 10 TL'ye aldım. A101'e gelmiş. Yani pek bir hani malzeme kalitesi veya bir şey beklemiyorum da hani işimi görsün, telefonu sabit tutsun yeter şimdilik. Şöyle bir etiketini şuradan kaldıracağım. Ve kutuyu açacağım inşallah. Şöyle, evet. Şöyle açtığımız zaman şöyle çıkart at. Tripod bu şekilde telefon tutucusu yanında hediye geliyor. Şöyle ayakları şöyle durduğu zaman bu her türlü dönebiliyor. Veya şu kafası 360 derece dönebiliyor. Bu güzel bir şey. Bunu böyle taktıktan sonra kullanabiliyorsunuz. Şöyle. Evet, bunu oraya taktıktan sonra evet. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bunu buraya takarak çevireceğiz bunu. Biraz zor takılıyor. Evet. Şimdi bunu çevirdik. Şuradaki şey ise döndürdüğümüz şey ise bunu sıkıyor. Pek sıkı tuttuğu söylenemez ama idare ediyor zaten 10 TL, pek bir şey beklemiyoruz. Şöyle bunu da üstüne koyuyorsunuz. Bir dakika.
Ekran kapalı. Telefon. 13.42. Kilidi açmak için. Talkback kapalı.
Şunu şöyle üstüne takıyorsunuz. Evet. Böyle koyup videonuzu çekebiliyorsunuz, ayarlayıp açınızı. 10 liraya pek bir şey beklemiyorum. Hani kamera tutsun, işimi görsün yeter şeyin modundayım ben. Siz de beğenirsiniz, alabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.